Eser buradaydı. Çekme lan şendini.
Demirci bakalım seni bir doğru değil.
Vallahi ben kimsenin yedeminin altına girmedim kardeşim.
Bayramın lafına dedim dedim bir sene kımı mı ne dedim de. Ölenin bayramda avratlar da bir sosyete. Vallahi anneciğim.
Vallahi bak ben ora öyle çaydan ötenin kanunu değişik. Gerçekten bizim vatandaşımız çok çalışıyor.
Amca cemberlediydim ben o hoca ya.
O kuru yerden devredin de verin oradan diye.
Babanı çek babanı. Öyleyse görürsün babanı.
Ben o düğünde üşüdüğümü anlatıver bir.
Ya unuttum ben.
Ya unuttun deme ya.
Vallahi unuttum abi.
Karılar bacakları çıplak çıplak.
Vallahi unuttum abi. Abi anlatırım, unuttum ya. Unuttum abi.
Ama avratlardan bir sosyete.
Atıyorsun vallahi ya.
Ya bizim burada öyle sosyete kadın yok. O tam öyle sosyete.
60 oraya kapıyı pencere yapacaktık orayı. Niye orayı öyle yaptırdın sen?
Tamam, gene yap pencereyi.
Niye orayı eğri yaptırdın yukarısını?
Doğru.
Hiç hayır hiç. Bana azıcık yoğurt katıver bana, azıcık
Doğrusu.
Ha.
bekmeli.